Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için olağanüstü bir sürprizle geldik. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Hande Erçel e, Alaçatı'ya gitmişti ve orada yakınlarıyla birlikte tatil yapıyordu. Ve hiç beklenmeden e, bir olay yaşandı. Kerem Bürsin'i gören Hande Erçel denizde şok yaşadı ve büyük bir şok yaşayan Hande Erçel Kerem Bürsin'e baka kaldı. Onların göz göze bakışları yine ortalığı birbirine kattı. Hanker çifti yeniden mi birbirine aşık ve neden onlar ayrıldılar? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Denizde göz göze gelen Hanker çifti bakalım bundan sonra tatillerini baş başa mı geçirecekler yoksa herkes kendi yoluna gidecek mi? Videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.